Merhaba hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok nefis bir çöp şiş tarifiyle geldim. Yapılışa geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Malzemelerimiz açıklama bölümünde mevcut. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Öncelikle soğanlarımızı rendeliyoruz ve suyunu sıkıyoruz. Kıymamızın üzerine soğanımızı, yumurtamızı, galeta unu ve bütün baharatları ekleyerek güzelce yoğuruyoruz. Hazırlamış olduğumuz kıymamızdan cevizden daha küçük yuvarlaklar yapıp şekillendiriyoruz. Daha sonra patateslerimizi küp küp doğruyoruz. Domateslerimizin çöplerini temizleyip onları da küp küp doğruyoruz. Biberlerimizi de üç parçaya bölüp malzemelerimizin yanına alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz malzemelerimizi sırasıyla çöp şişimize geçiriyoruz. Çöp şişimizi önce patatesle başlayıp köfteyle bitiriyoruz.
Ben videoda çekmeyi unutmuşum fakat yağ malzeme listesine koydum. Yağ, su, tuz, salçayı karıştırıp sosumuzu hazırlıyoruz. Hazırladığımız sosu bir kaşık yardımıyla çöp şişlerimizin üzerine döküyoruz. yüz seksen derece ısıtılmış fırında patatesler yumuşayıncaya kadar pişiriniz. Yemeğimiz hazır. Biz bu şekilde sunduk. Beni Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.